Ata merhaba.
Merhaba.
Ee, Sana bir sürprizim var. Nasıl yani?
Sürprizim var.
Evet. Mesela şunun içinden bakabilirsin.
Ne var? Dedim.
Hı?
Değil mi?
Bak şuradan yardımcı olayım.
Hı. Aha.
Sence ne olabilir?
Kaktüs oyuncağı.
Ha?
Kaktüs oyuncağı.
Hemen nasıl anladın?
Anladım.
Ama nasıl anladın? Dur.
Bir şey anladım.
Ee, koparma, kafasını koparıyorsun. Dur dikişleri.
Hı.
Dur dur bekle. Heh.
Önce buna pil takmamız gerek değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir bakalım.
Bence pilli oyuncak.
Ha? Pili mi?
Sen.
Ambalajını açabilir misin?
Hı hı.
Şuradan çek, yardımcı ol bana. Hmm.
Allah.
Yapamıyorum tek elle. Ha, sen başardın. Bu ne işe yarıyor ki Atan?
Anne. O ben de konuşuyor.
Efendim? Efendim?
Konuşuyor.
Sen de konuşuyor. Atan yardımcı olur musun? Tek elle çekemiyorum, yapamıyorum.
Hı, yapalım.
Aa, şarj cihazı da çıktı içinden.
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Şimdi bu ne işe yarayacak?
Konuşuyor.
Konuşuyor mu?
Evet.
Ama nasıl konuşuyor? Bir konuşturur musun?
Bak, burada pil var.
Aa, bakalım. Aman tanrım.
<laughs> Kapat.
Ay. <laughs> Ata.
<laughs> Hayır.
Şimdi bir koy. Koy bakalım. Hayır, şimdi aç ve bak şimdi.
Kapattım. <laughs>
Hadi aşkım. Hadi bak, videoyu alıyorum ama seni.
Go.
Ha?
Go.
Ağzını duyamıyorum. Aç ağzını. Heh.
Korktum.
Korktun mu?
<laughs> Hı?
Bir daha deneyelim. Şimdi Atahan aç bakalım. Tamam, susalım, hiç konuşmayalım. Sessizce duralım. Aç bakalım. Açtın mı?
Korkuyorum. Hayır.
Açtın mı?
Hayır.
Ben deneyeceğim. Sakın gel buraya ama bak videomuzu bozuyorsun. Oraya otur ama hiç konuşmayacağız. Konuşmaman gerekir.
Konuşmaman gerekir.
<laughs> Bunu sana kim almış? Korkuyor musun?
Bunu sana kim almış?
Abi.
Merhaba. Kaktüsçük.
Kaktüsçük.
Ay çok komikmiş gerçekten.
Gerçek.
Yapma onu. Hadi bak. Bunu sana kim almış olabilir? Hiç sormuyorsun kimin aldığını.
Kim almış olabilir? Hiç sormuyorsun kimin aldığını.
Kim?
Abim.
Abin mi almış? Nereden biliyorsun abin aldığını?
Abin mi almış? Nereden biliyorsun abin aldığını?
Ama kargoyla geldi bu aşkım.
Kargoyla geldi bak.
Atan. Ata. Onun çıt çıtlarını mı duysun diye.
Hı hı. Onun çıt çıtlarını mı duysun diye?
Ama onlara tepki vermiyor. Sen kendin konuş, sohbet et.
Tepki vermiyor. Sen kendin konuş, sohbet et.
Efendim?
Buraya mı?
Hayır, bozulur, yapma öyle, sıkma.
Böyle.
Sevdin mi?
Sevdin mi?
Mutlu mu oldun şimdi sen?
Mutlu
Ama genelde bunu bebekler alıyorlar. Baban sana neden şimdi almış? Bunu baban almış, abin almamış ayrıca.
Sana neden şimdi almış? Bunu baban almış, abin almamış ayrıca.
İnternetten almış. Sen geçen gün istemiştin ya. Hatırladın mı?
İzlemiştim.
Bak şarjı da varmış.
Hatırladın mı?
Şarjı bitince takıyorsun.
Öyle mi? Nereye takıyorsun? Bir fikrin var mı?
Öyle mi? Nereye takıyorsun?
İlk önce çevir.
Sen çevir.
Çevir ben.
Sen çevir.
Ben çevir.
Bakalım.
Nerede ya? Buraya takıyorsun.
Ha evet, şarj ediyor değil mi?
Evet.
Efendim.
Evet. Evet.
Hey yakışıklı.
Hey yakışıklı.
<laughs> Hadi biraz sohbet et, seni kaydedeyim.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Hadi biraz sohbet et, seni kaydedeyim. Ne yapıyorsun? İyi.